Revitdaşlar, bir önceki bölümde e, kombine yapılmış, kombine hale getirilmiş mutfak familylerini e, vermiştim. Şimdi bu videoda da e, tek tek e, mesela alt dolaplar, üst dolaplar, boy dolapları, makineler, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, fırınlar vesaire, e, onlarla ilgili olan kütüphaneleri yedi dosya halinde e, size vermek istiyorum. Şimdi burada nelerimiz var? Dediğim gibi bir kısım e, şeyleri, e, family'leri buraya koydum. E, fakat pek çoğunu koymadım. Mesela şöyle bir dolabın işte beş altı tane ölçüsü var. İşte altmışlık var, seksen, doksanlık, yüz, yüz yirmi bilmem ne. Böyle gidiyor. Fakat onlardan, o tip dolaplardan sadece e, birer tane örnek koydum şu e, sunumu yapabilmek için. E, tabii e, siz bu dosyaları indirip e, çalıştıktan sonra e, daha farklı e, şeyleri göreceksiniz. E, kütüphaneleri göreceksiniz. Mesela atıyorum sanayi tipi mutfaklarla ilgili e, e, kütüphaneleri görebileceksiniz. Burada işinize yarayacak her şey, hemen hemen her şey mevcut. Elektrikli fırınlardan tutun e, buzdolaplarına kadar, e, işte vitrin tipi e, tezgahlara vesaire, aklınıza ne geliyorsa evyelerden tutun, ondan sonra pişirme ünitelerine kadar endüstriyel tipten olan e, family'leri görebileceğiniz gibi normal ev tipi, villa tipi, apartman tipi, e, mutfak tasarımlarda kullanabileceğiniz türden e, bulaşık makineleri, çamaşır makineleri, fırın ve mikrodalga e, üniteleri, bunları e, kategorize edilmiş halde bulacaksınız. Ayrıca e, tezgahlarla ilgili de pek çok e, e, family mevcut. Siz bu e, family'leri istediğiniz gibi e, kullanabiliyorsunuz, bildiğiniz gibi. E, hiçbir şey olmayan tezgahlar veya e, bazı e, evye açıklıkları verilmiş tezgahlar, L şeklindeki tezgahlar, düz tezgahlar, dikdörtgen boşluğu olan düz tezgahlar, bunların hepsi e, bu kütüphaneler içinde e, mevcut. İlaveten e, bu L şeklinde düz e, veya ters L şeklinde köşe eviyeli e, Tezgahları da burada bulabileceksiniz. Tezgah üstü ocaklar e, bir sürü var da işte buraya sıra, sığdırabildiğim kadar koydum. E, evyeler, e, bataryalı evyeler vesaire. E, ve bataryalardan da e, birkaç numune koydum. Burada da tezgah şeyde e, mutfak e, masalarının üstünde, mutfak masaları da var da buraya koymamışım. E, masaların üstüne koyabileceğiniz işte tabak, kaşık, çatal, bıçak, e, bardak, e, kıl tüy ne aklınıza gelirse e, burada e, görebileceksiniz. Neden böyle bir şey yapıyorum? E, ne kadar zengin bir kütüphaneye sahip olabileceğinizi göstermek istiyorum. E, İnternet ortamında bütün bunları tek tek bulmak, e, toparlamak mümkün ama gerçekten çok zaman yiyen bir olay. Ve bir de getirdiğiniz e, e, family'ler e, ne kadar kullanımlı oluyor onu da tam bilmiyorsunuz. E, o yüzden e, bu family'leri alın kullanın derim. Açıklamalar kısmında şu e, Revit dosyasını vereceğim. E, o dosyada bulunan e, bütün şeyler mümkün olduğu kadar sınıflandırılmaya çalışıldı. Bu family'ler çok esnek family'ler. İstediğiniz şekilde e, bu family'ler üzerinde e, revizyonlar yapabiliyorsunuz. E, çok eskilerden olan family'ler de var, yeni family'ler de var. E, bu family'leri kütüphanenize katın. E, zaman olarak sizi bayağı e, tasarrufa götüren e, family'ler bunlar. E, bir e, mutfak tasarımını bu family'lerle rahatça yapmanız e, mümkündür diye e, düşünmekteyim. E, dosyaları e, çok büyük olmasın diye, çünkü indirmek gerçekten e, zor oluyor veya kesintiye uğruyor. İşte otuz megabayt ile seksen doksan yüz megabayt arasında böldüm ve yedi tane dosya yaptım. Açıklamalar kısmında e, zip dosyalarının indirme linklerini e, bulabileceksiniz. E, kolaylıklar diliyorum Revit'taşlar.